Evet, şimdi seni babacığının yanına oraya alalım. Oraya alalım. Biraz sonra seni koç yarışmasında yarıştıracağız. Boyabat Kozkule köyü. Gelmek istersen eğer bizim Kozkule'ye, gel Kayaboğazı yoluna doğru dereye. Yolda bir yolcu görersen dersi ki o sana böyle nereye. O da gelsin, sen de gel bizim Kozkule'ye. Her yıl Ağustos ayında yaylasında şenlik hoş olur. Arayan aradığı her sefayı bulur. Kozkule'de yaylada sefa var iken kim uzak durur? Eşin de gelsin, dostun da gelsin bizim Kozkule'ye. Gölgesi serindir, çam dibinde yatarsın. Bir yıldır biriken stresini atarsın. Eşin ile dostun ile neşeye neşe katarsın. Eşin de gelsin, dostun da gelsin bizim Kozkule'ye. Belki bizde bulamazsın ızgara balık. Olmasın sakın ha kalbin bize kırık. İsteyen herkese bizde meşhurdur kebap sırık. Eşine de ikram edersin, dostuna da. Eşin de gelsin, dostun da gelsin bizim Kozkule'ye. Yok mu deme dağısı, boldur bizim yayla şenliğimizin ağası. Bir yanda Şekerci İrfan Erbaş, bir yanda İsmail Sönmez. Gönül elleridir bunlar, verdikleri sözden geri dönmez. Ne olduğunu bilsin, gelen gelsin, eşin de gelsin, dostun da gelsin bizim Kozkule'ye. Geleceksen eğer bize, çık Boyabat'tan yola, Çarşak köyünden dön sola, Kaya Boğazı'na gel, ver mola. Yanılırım yolu belki dersen, yolda bir kul görürsen, sor okula. Gel yaylamızda her yıl ver mola. Güzel hizmet bizim yaylamızda gelen her kula. Eşin de gelsin, dostun da gelsin Bursa'da.